Ben spikeriniz Hasan Mustan ve sizlerin de çok yakından tanıdığı yorumcumuz sevgili Ali Kerim Öner maç boyunca sizlerle olacağız.
Evet, atmosfer şahane.
Evet.
Herkese iyi seyirler.
Evet, şimdi de takımların saha dizilişleri geliyor ekrana. Evet Ali Kerim Hocam, sen neler söyleyeceksin?
Evet, aslında söyleyecek pek bir şey yok. İki takıma da başarılar.
Düdük geldi, mücadele başladı. Atak devam ediyor. Pas geçmedi. Miguel. Ramazan. Hasan Ali. Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti. Ramazan. Miguel. Miguel. Yakın mesafeden dışarıda.
Bence çok güzel bir vuruş yaptı o mesafeden. Olmadı ama olabilirdi. Bu pozisyonlar maçın heyecanlı olacağının sinyalini veriyor.
Hemen kesti içeri. Defans nefis kapandı. Yerinde bir müdahale topa ve atağı bozdular. İleri oynadı. Kaleyi düşünebilir. Kaybetti topu. İlk yarıda on beş dakika geçti. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi.
Hasan Ali. Tehlikeli geldiler. Az adamla yakalandı savunma. Pas istemişti, şimdi aldı. Miguel. Miguel. Şutu kaleci rahat kurtardı.
Çok hızlı çıktılar ve güzel bir kontra atak başlattılar ama sonuç çıkmadı yani.
Araya bir pas tehlike yaratır. Attı şutu. Son bir hamleyle kurtardı şutu kaleci, gole izin vermiyor. Devleşti kalesinde adeta.
Ceza sahasında pozisyona çok iyi girdi ama topu ağlara gönderemedi. Tabii böyle bir oyuncudan beklentiler bu yönde değil.
Şimdi ortaladı. Uzaklaştırmak istedi ancak çok etkili olmadı. Karşı atak hızlı gelişiyor. Savunma yerleşemedi. Mane. Gol pozisyonu. Organize geliyorlar ancak son vuruş gol getirmedi.
Çok oyalandı. Biraz daha hızlı olabilseydi farklı olurdu ama savunma çabuk döndü.
Bu arada bir faulü tespit etti hakem, serbest vuruş. İlk yarıda dakikalar hızla ilerliyor değerli izleyiciler. İlk yarının ortalarına geldik. Pas hatalı, istediği yere atamadı topu. Berkay. Abdülkadir. Pası durdurdu. Şimdi karşı atak şansı. Hızlı çıkıyorlar. Kontra atak şansı olabilir. Çok kritik bir müdahale. Savunma başarılı pozisyonda. Kanatta süratle ilerliyor. Aradan bir pas düşüncesi. Kayarak bir müdahale ancak topa değil rakibe. Serbest vuruş. Sarı kart çıktı. Hakem sarı kartı gösterdi oyuncuya.
Daha önce hakem uyarmıştı zaten. Tekrarlayınca gördük artık.
Ceza sahasını ortaladı. Zamanında müdahale ve tehlikeyi uzaklaştırdılar. Çok iyi sakladı topu. Bir kafa. Yardımcı kaldırmıştı bayrağı. Orta hakem şimdi gördü ve çaldı düdüğü, offside.
Karar doğru. Çizginin gerisinde kalmış.
Miguel. Miguel. Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar. İlk yarının bitimine beş dakikalık bir zaman kaldı ve maçta beraberlik devam ediyor.
Oradan direkt kaleyi de düşünebilir.
Bir orta. Top kaybı karşı atağa dönüşebilir.
Savunma dönemedi.
Zor bir pas uzak noktaya. İşte düdük ve ilk yarı sona erdi. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. sıfır sıfır bitti ilk kırk beş dakika. Karşılaşmada ikinci devre hakemin düdüğüyle başladı. Kayserispor, Çaykur Rizespor mücadelesindeyiz. Kademe yerleşti bu arada. Berkay. Kanattan atak başlıyor. Orta geldi kale sahasına. Vurdu. Güzel vurdu, gol olmadı. Şans da lazım tabii.
Vuruş tekniği mükemmeldi ama top ayağına tam oturmadı.
Hasan Ali. Mane. Miguel. Müthiş süratli bir oyuncu. Söktü aldı topu. Karşı atak şansı. Etrafına bakıyor. Hamlesi topa gibi ama zamanlamayı iyi yapamadı ve faul. Evet, sarı gördü. Hakem müdahaleyi sakatlığa yol açabilecek bir hareket olarak nitelendirdi. Ortası ceza sahasına. Kale önünde kritik müdahale. Miguel. Pas için boşluk arıyor. Miguel.
Çok iyi kullandı kanadı. Orta ceza sahasına. Mane. Evet, mücadelede ikinci devre oynanıyor değerli izleyiciler. altmışıncı dakika geride kaldı. Kanattan yükleniyorlar. Kale sahasına kesti ortayı. Miguel. Savunmanın arasına pas düşündü. Tam ayağa enfes pas. Süper bir şuta süper. Nefis hareket, şut ve gol! En sonunda attı golü. Öyle bir noktaya gitti ki top, kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok. İlk golün ardından santra vuruşu ile mücadele devam ediyor. Skor bir sıfır. Berkay. Mane. Kademe yerleşemedi. Atak tehlikeli olabilir. Çok kolay kaybetti topu. Berkay. Karşılaşmada yetmiş beşinci dakika geride kaldı. Sarı gördüğü pozisyon sonrasında bir kırmızı kart da olabilirdi aslında bence.
Hakem kırmızı göstermeye çekindi diye düşünüyorum.
Mane topla ilerliyor. Miguel destek bekledi. Abdülkadir. Evet, güzel bir gol atmıştı. Hala bırakmadı topu.
Müthiş pas.
Offside. Endirekt serbest vuruş kullanılacak. Ramazan. Hasan Ali. Ama kaptılar topu. Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi ve aldı. Mane. Miguel. Saatler son beş dakikanın kaldığını işaret ediyor. Fark bir gol. Şimdi atak çok hızlı bir şekilde el değiştirdi. Ara pası. Araya girdi ve kazandı topu. Mane. Orta pozisyonu ortaladı. Bir yumruk ve uzaklaştırdı topu. doksan dakikanın son düdüğü geldi ve maç sona erdi. Evet, taraftarlar yavaş yavaş tribünleri terk ederken bizler de artık son cümlelerimizi söyleyip canlı yayınımızı bu akşam noktalıyoruz. Müthiş bir gece yaşadık. Emeği geçen tüm ekibimiz adına sesimizin ulaştığı herkese iyi geceler diliyoruz. Hoşça kalın.